Reklam panosunu karşılayamayız efendim. Hatırlatmaya gerek yoktu efendim. Bizim maaşlarımızı kimsenin izlemediği bir televizyon programında tam olarak üç saat boyunca yayına koydunuz. Sizce biz bununla ne yapmamızı bekliyorsunuz efendim? Bekle. Ne? Peki tamam efendim. Öncelikle söylemek isterim ki insanlar reklamlar izliyor. Reklamların sıkıcı müziklerini değil ve aynı zamanda cidden işe yarayacağını sanmıyorum. Lütfen ben buradayken onun fikirlerine katılma. Yaşadığımız bütün durumun suçu Luna'nın suçu çünkü bize doğru hedefteki doğru bilgileri vermeyi reddetti. Çok zeki olduğu için. Bu kadar basit. O şeyi al ve şey, şey o, o şeyi al ve işte işine bak be kadın. Efendim siz ciddi misiniz? Bu tam bir gerizekalı. Verdiğim rahatsızlıktan kusura bakma ama bu kilo kaybı şeyini sen mi bana gönderdin? O zaman bunu bana kim göndermiş ki? O benim öğle yemeğimdi. Ne? Bakın efendim, bunu anlamıyorsunuz. Siz patronsunuz, biz ise çalışanız. Burası bir şirket ama siz bu gerizekalıyı ergen kız muamelesi yapıyorsunuz. Şunun şekline baksanıza, lanet olası bir dilenciye benziyor. Peki öyleyse madem aile konusunu konuşuyoruz, bizi Miri ile yalnız bırakmayı tercih eder misiniz efendim? Affedersin. Ne? Tatlım tereyağını uzatsana. Komik olan ne? Dolabımızda ne işin var senin lan? Az önce rüyamda bütün ailemin öldürülüşünü gördüm. Sanırım geri dönmeyi tercih ederim. Çevremdeki o kadar iblisten bir tanesine düştüm o Mili. Sen şaka mı yapıyorsun? Siktir git evimizden. Bu huyunuzdan vazgeçin efendim. Hayır. Efendim sizin şu uygunsuz davranışlarınız artık yetti. Siktir gidin. Yeterince yorulduğumu düşünüyorum. Bence en iyisi dinlenmem. <laughs> Part ikide görüşmeyelim.